Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Azra'nın kanalından Havuç. Bugün Azra dedi ki ben şöyle arkadaşlarımla boyama yapayım. Yanında boya kalemleriyle boyama yapacak. Şimdi Azra sen konuş, ben gidiyorum. Tamam hadi Havuç git git. Yeah. Durusu bekle beni. Durusu. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün şey yapıyoruz. Ay bir saniye. Ha, şöyle hacı yatmazım şey oluyor. Sizinle beraber Stitch'li boyama yapacağız. Böyle bir tanecik Stitch'li boyamacık. Böyle yanımda sesini duyduğum gibi kalemlerim var. Ve Stitch yazısından başlayalım. Azra abla ben de seni izlesem. Neden Havuç'cum? Daha demin Durusu Durusu diye koşturuyordun. Çünkü o beni bıraktı. Gitti, küstüm onunla. Tamam hadi şuradan köşeden izle. Sağ ol. Ay buram gözüküyor ama. O zaman sen kameranı görmeyecek gibi. Ha şöyle izle. Şöyle izliyor arkadaşlar. Dalinlerden dolayı da artık özür de dilemiyorum. Dileyemiyorum. Pardon. Dileyebilirim. <clears throat> Başlayalım. İlk öncelikle şu yeşilden Stitch yazısını yazarak başlayacağız. Bu renk güzel bir seçim mi bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Güzel bir seçimmiş. İyi bir seçim yaptık. Böyle uzun sürecek ama artık arkadaşlar ne yapayım yani. Şu uçlarını boyamasından da sinir oluyorum. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı 3, 3 yapabiliriz. Yani 3 tanesini öyle yapacağım. Buna S de dahil. S ile boyayalım. 3 tanesini de farklı bir renk yapacağım. Böylece güzel görünür. Ya hiç de güzel olmadı. Bir yandan tablete bakıp bir yandan boyama yapıyorum. O yüzden olmuyor. Şu ucunu var ya çıkarmak istiyorum artık. Evet.
Azra abla hiç kendisine bakmasın, çok güzel yapıyor. O sırf kalemin ucu yüzünden. Hah, o da çıktı. Şimdi şu C'yi boyasak. Evet, C'yi boyayalım. Çünkü 3 3 olması için öyle boyamamız lazım. Daha biz Stitch'i boyamadık. 3 dakika oldu. Ben Stitch'i boyayıp geleyim arkadaşlar. Yoksa çok uzun sürecek. Arkadaşlar bitti, boyadım. Şimdi yaprakların bir tanesini boyadım da şimdi çiçeklere geçelim. Çiçekler için Lilo ve Stitch'le kullanılan ve hatırladığım böyle renklerdi. Şöyle. Bunlarla boyayacağız. Şurada iki tane çiçek var. Orta kısmıyla başlayalım. O ışırtı var ya, o Hacı Yatmaz'ı ben şimdi şey yapacağım. Çok sıkıldım o işten. Boyadım. Şimdi sarıyı, sarı gibi bir şey olan renk. Sarı gibi gözüküyor buradan ama sarı gibi de değil. Turuncu gibi gibi. Şimdi de buna geçelim. İnşallah çok koyu değildir Allah'ım ya. Göründüğü gibidir rengi. Heh, tam oldu. Yani ben Lilo ve Stitch'i izledim, böyle hatırlıyorum. Sizin tahmin ettiğiniz gibi acaba neden ben Stitch'li boyama yapıyorum? Çünkü en sevdiğim Stitch arkadaşlar karakter olarak. Stitch'i çok severim. Okulda da bana baksalar bile herkes, sınıftaki bütün herkes bana Stitch Azra derler gibi. Ya o kadar da abartmayın arkadaşlar. Çünkü her şeyim Stitch'li. Arkadaşlarıma gidin sorun. Dorte. Buradan da selam onlara.
Eğer şu an izleyen varsa da bizim oynadığımız oyunda o erkeklerin hepsini yakalayacağım. Erkekler de belki izliyordur. Hepsini yakalayacağım. Belki kız arkadaşlarım da izliyordur. Siz de hızlı koşun, tamam mı? İyi taştı azıcık. Ama olsun. Bu Hacı Yatmaz'ı kaldırdım. Ve hala oynamaya devam ediyor. Uf. Hacı Yatmaz, senin yüzünden taşırıyorum. Azıcık dikkatli ol. Ben kendim sonucu hiç beğenmeyeceğim gibi de geliyor kendi kendime ama ne? Böylecik. Böyle. Oh. Hı. Çok güzel. Allah, taşırdım. Çok sinir oldum şu an. Bak yine taşırdım. Ya bak. Boyama yapmak da böyle bir şey. İnşallah şuraya geçmiyor diyecektim. Annem ağzıma eder çünkü. Gerçi ağzıma etmez canım annem benim ya. Çok seviyorum ben annemi. Sadece siler. Bitti bu da. Şimdi arkadaşlar ben şu yaprağı boyayayım. Çünkü 8 dakika olmuş. 8. Şuradaki yaprağı boyayayım. Hemen geliyorum. Stitch'i beraber boyayacağız. Evet arkadaşlar, boyadım yaprağımızda. Şimdi sırada Stitch var. Stitch nasıl hatırlıyorum? Stitch'i Şöyle yapmaya karar verdim. Bir saniye. O sırada size bir şey anlatacağım. Ben böyle nasıl desem sizinle beraber olmayı çok seviyorum. Ve sizinle beraber olmak bana keyif veriyor. Böyle güzel bir his veriyor. Bilmiyorum. Çok rahat hissediyorum. Çok güzel oluyor sizinle beraber olmak. Neyse, evet, videomuza geçelim. Devam edelim yani. Geçelim demek. Şuradan hemen boyamaya başlayalım. Ve gerçekten gerçekten çok ama çok sizi seviyorum. Aslında benim ilk video çektiğim zaman şöyleydi. Ben yüzümü göstereceğim diye çekecektim, yüzümü göstererek. Sonra annem dedi ki boşver yüzümüzü göstermeyelim. Büyüdüğünde pişman olursun dedi. Ben de göstermedim. Benim belki yüzümü gösteren video çeken arkadaşlarım vardır. Ya mesela popüler olanlar var zaten, Gamze Kartopu falan. Onları izleyerek ya yüzümü annem 10 milyon olunca göstereceksin dedi. 10 milyon olursam gösteririm. Ve siz de beni yaparsanız. Ya eğer 10 milyon yaparsanız var ya, ben size yüzümü göstererek neler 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 çekerim. Bir günümü vloglarım size. Ama tatil günü. Okul günü olmaz. Zaten 4. sınıfım. Bir de onu çekemem. 4. sınıf olurum. Evet, 4. sınıfım. Ama benden daha büyükleri de vardır. Ben artık büyüdüm gibi hissediyorum. Ama miniş oynayacağım hala. Sadece bu bir etkinlik olarak görüyorum ben bunu. Hobi olarak görmüyorum yani. Boyamayı. Boyama benim hobim olamaz. Hadi belki resim çizmek olabilir. Jimnastik yapmak zaten kesin yeteneğim. Yüzümü gösterirsem bacağımı açarım size. Ama göstermeme izin verirseniz vallahi ki de.
Ben size aldığım o zaman her şeyi yüzümü göstererek açarım. Miniş de oynarız. Tabii ki de. Ya miniş kanalıyız. Miniş oynamayacak mıyız? Arkadaşlar, Türkiye'ye 4. seri gelsin. Miniş almak istiyorum. 4. serinin minişlerini görenler varsa yazsın. Ay, pandalar var ya, ayakta geliyor. Ayakta olacaklar. Çok yorum da kapalı zaten Azra ya. Ne yaşıyorsun? Bu kalem bitti. Diğerine geçiyoruz. Aynı renkten bir tane daha var. Çünkü o kalemim az boyuyordu zaten. Azıcık belli olmuş onunla boyadım ama olsun. Pirit çok güzel. Pirit'i de seviyorum. Pirit markasını. Çok güzel. Çok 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 güzel. Arkadaşlar bu arada kardeşime de abone olmayı unutmayın. Tabii kızlar, siz istemiyorsanız size karışamam. Kızlara söyledim. Erkeklerin ilgisini çeker bayağı zaten. Şuraları boyuyorum. Çünkü erkekler olarak, eğer şu an bir erkekseniz gidin kardeşimin kanalına da bakın. Bizim sınıf için söylemiyorum. Onlar hariç. Girmesinler araya hemen. Çünkü sınıftan beni izleyen çok kişi var. Ve anaokulu arkadaşlarımdan da var. Oh, yoruldum. Arkadaşlar bir saniye. Ha buluş, bu buluş. Hagunada lululuş. Olmuş. Arkadaşlar boyamamız bitti. Sizce nasıl olmuş? Ben beğendim açıkçası. Durun hemen şöyle yazımızı yazalım. Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.